Bera. <laughs> Hadi su dök arabana. Kocaman olsun. <laughs> Döktün mü? Wow, Bera, suyla araba yaptık. Hadi bin, binebilirsin. <laughs> Kocaman araba oldu suyla. Gördün mü Bera? Çalıştırdın mı arabanı? Hadi kapısını kapat arabanın. Kapat. Suyla araba mı oldu Bera? Aa, Bera, kocaman araban oldu. Bay bay arkadaşlar. <laughs> Bera, suyla kocaman araba yaptık. Değil mi anneciğim? <laughs> Bera, bize el sallar mısın? Bize el sallar mısın? Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bera, bize bay bay yapar mısın? <laughs>